Hepinize selamlar, ben Erash. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar uzun, bayağı uzun bir süreden sonra tekrardan karşınızdayım.
Selam.
Neler oldu, hayatımda neler değişti bu kısacık sürelerde. Aslında kısacık da değil, 3 ay geçti galiba video atmayalı veya 2 ay da olabilir, tam hatırlamıyorum, bakmadım. Neler değişti, neler oldu size kısa kısa bahsedeceğim. Ayrıca size yepyeni bir Briar build'i göstereceğim. Şu an onu oynuyorum. Şu an o build'de 2 win'im var. Daha yeni böyle çıtır bir build. İşe yarıyor mu? Yarıyor. Yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım. Yavaş yavaş bahsetmeye başlayacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar neden video gelmedi? Videolar neden hiç gelmedi? Şundan dolayı dostlar, ben işe başlamıştım. 3 aylık bir iş süre benim oldu. Migros'ta çalışıyordum falan. Gerek kasiyerlik, gerek reyon, gerek depo. Hani her boku yaptım. Daha yeni istifa ettim. Yani ayın 12'sinde istifa ettim. Şu an videoyu 15'i, ben bunu bir tane 16'sı gibi atarım yani yarın. Yo pardon, bugün 16'sı, yarın 17'si, 17'sinde atarım. Bu çektiğim gibi editleyeceğim çünkü. Teşekkür ederim bu arada destekleriniz için. Bayağı bir kişi Instagram'dan olsun, Discord'dan olsun. Yani küçücük bir ekip olmamıza rağmen, küçük bir kitle olmamıza rağmen o küçücük kitle hep video konusunda bana destek oldu. Hani video çek, video istiyoruz falan diye. Hani beni ne kadar mutlu ettiğinizi anlatamam yani. Aşırı mutlu oldum. Hem böyle güzel bir gameplay, hem güzel bir build gösterirken hem de hayatımdan kısa kısa bahsedeceğim. Hem de matchup'ı anlatacağım. Karşımızda Viego var. Viego bir tık Briar'ı zorlayan bir char. Çok değil, kasıldıktan sonra Viego'yu eritiyor. Sadece oyun başı pasifinden dolayı çok güçlü. O kadar yani, başka da bir olayı yok. Şimdi bizim Volibear'a destek atmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben Volibear'ı oyun başına bayağı bir yaladım hani oyuna dönsün diye. Çünkü hani Senna'ya şey demişti, kanka dedi pick sal bak karşıma counter pick atmasınlar falan. Adam salmadı. Volibear da ağladı. Şimdi ona geliyorum, ping atacağım. Ben bayağı bir şey yapacağım. Volibear'ı oynayacağım. Yani Volibear çünkü bayağı ağlayacak gibi. Onu biz bayağı bir yaradık oyun başı. Bakalım ne kadar şey olacak. Keşke totem vardı işaretleseydi ya. İşaretlememiş de. Tamam, Yampiri'ye gidelim buradan. Scuttle'a gidelim. Umarım ölmez bu arada. Ignite'da oynuyor. Ki Queen. Qiyana diyordum. Öyle arkadaşlar, işte işe girdim, işte çalıştım falan. Ses kartımı aldım. Yeni mikrofon aldım. Hani gerekli ekipmanlar parçalarımı aldım. O şekilde bir ilerleme kaydettim. Onun dışında full Instagram'a post üretiyordum. Bunu E'sini bekleyeceğiz. Güzel bir sıçra aldık. Şunu duvara bir tane koyarsak nice, tamam. Güzel oldu. Bu lane'i burada tutalım bir. Volibear burayı ittirsin. Tamam dostum, sakin ol. Şu kanları ben alırsam iyi olur. İttirdik burayı, base'imizi atıyoruz. Öyle arkadaşlar. İşte gerekli parçalarımı falan aldım. Yayınlarda ilerledik. Kick'te şu an 110 takipçi sanırım. Bayağı bir ilerledik. Hani bayağı iyi bir gelişim kaydettik sizler sayesinde. İnşallah sesim patlamıyordur bu arada. Ses kartının tam mikrofon ayarını yapamadım. Ama şu an bana patlamıyor gibi gözüküyor. Dışarıdan ses geliyor olabilir. Kusuruma bakmayın bu arada. Onun dışında arkadaşlar işte Instagram'da bayağı bir ilerledik. Videolarımız izlendi. O Instagram'dan belli gelen bir kitle oldu. Discord'a gelen oldu. Discord'da şu an hani okullar açılmadan önce bayağı bir 5v5 attık. Hani hiç videosunu çekemedim. Çünkü benim Kullandığım program yani Nvidia Shadow Experience, yani şeyin <laughs> Experience artık nasıl okunuyorsa, nasıl telaffuz ediliyorsa hani o arızalıydı. Aslında arızalı değildi. Yanlış program indirmişim. Direkt Nvidia'nın o programını indirmişim. Shadow Experience değil. Hani asıl gerekli şeyi indirmemişim. GeForce Experience'ti galiba adı. İşte onu indirmemişim. Direkt Nvidia'yı indirmişim. O yüzden video çektiğimde benim sesimi almıyordu. Karşının sesini alıyordu. Hani video başlattığımda karşıdaki insanların sesini, Discord'daki olsun, videonun olsun o sesi alıyordu ama benim sesim yoktu abi direkt. Öyle bir sorun, sıkıntı vardı. Şimdi Viego bir kere gözükmüş 27 CS 01, pardon 001. Mumi'de gank atabilir miyiz diye bakalım. Yasuo'muz gank yiyebilir, o yüzden arkadan dolaşacağım. Şunlardan görüş vermeyelim adama. Ayrıca XP'sini de çalmalım. Galiba base atacak. Biz de buradan hemen kuşlarımıza girelim tekrardan. Kuşlardan direkt şeye gideyim ben. Volibear'a gideyim tekrardan. Güzel bir gank atalım. Volibear'ın gankini alırsak, oradan bir kill veya bir asist alırsak direkt şeye gidebiliriz abi. Bunlara girebiliriz. Bir buradan görüş bakalım. Hatta aynen bak, görüyor musun adamı? Ona geldiğimi söyleyeyim. Şimdi buraya bir tane kontrol atacağım. Viego'nun E'si için, görünmezliği için. Gel kanka. Buradan dolanacağız şimdi. Buraya totem bıraktım. Viego yok. Viego nerede acaba? Çalıya mı girdi Viego? Hop buradaymış. Gel bakalım. Irelia da yok. Tamam. Birazcık vurduk ona. Güzel. Bir tane totem bırakalım. Qiyana abi niye Qiyana diyorum ben bu çara? Bayağıdır Queen'le görmüyorum ya. Normal. Daha çok Qiyana görüyorum abi nedense. Queen oynayayım bu arada. Queen güçlü çatar arkadaşlar. Queen'i cidden iyi oynayan bir insan map'i yok eder. Öyle diyeyim size. Onu gördük kanka, yürü gel. Onun orada yaşama gibi bir lüksü olmaması gerekiyor. Sıçrasını atmıştı diye biliyorum. O yüzden sıçra atmış lan. <laughs> Sıçra atmamış kanka. Bok olduk. Neyse önemli değil. Dışarıdan nasıl ses geliyor var ya, İnşallah video gelmiyordur. Video geliyorsa bittim çünkü yani. Dışarıdan aman aman bir matkap sesi geliyor abi, anlatamam size. Yani uzun süre sonra böyle video çekiyoruz. Bir de matkap sesi gelirse iyice video trollenir yani. Bak bak nasıl ses geliyor bak. Neyse arkadaşlar, onun dışında neler oldu hayatımda? Çok şey olmadı. Yani kendime ait bir özel bir olay oldu sadece. En yakın arkadaşımla alakalı. O birazcık hayatımı değiştiren noktalardan biri oldu. Yaşamam için bir umut, bir şey oldu yani. Nasıl diyeyim, bir amaç oldu benim için. Öyle diyelim. Hatta onunla da kanalda bir videomuz var. Yakın bir zamanda o dostumu kaybettim. Onun için bazı şeyler yapmak istiyorum. Bazı şeyleri başarmak istiyorum. Şu an Discord sunucumuza gelirseniz zaten en başta onun adını, en başta onu andığımız yeri görebilirsiniz. Tabloyu görebilirsiniz. Orada bir başlık adı altında ismi, ne yaptığı, nasıl bir hayatı olduğu, hayatı boyunca ne yaptığını kısa da olsa görebilirsiniz yani minik detaylar ama o minik detaylarda gizliydi onun hayatı. Öyle diyelim. Yani Discord'a gelirseniz, oraya bir göz atarsanız, onun yaptıklarını dinlerseniz benim için de çok güzel olur. Benim için, beni de çok mutlu etmiş olursunuz.
Öyle arkadaşlar. Ondan sonra başka neler oldu? Başka bahsedeceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani genel olarak bunlar oldu. İşe girdim. Instagram'da bayağı bir ünlendik. 2900 takipçiyiz şu an güncel olarak. Hatta onu da geçtik. Ayrıyeten Kick'te aboneliğimiz açıldı. Artık abone olabiliyorsunuz. Bağış atabiliyorsunuz diye biliyorum. Hatta şuradan arkadaşlar şunu da susayım, dikkatimiz dağılmasın. Öyle yani. Gerek sosyal medya işlerinde bayağı bir ilerledik. Şuraya bir tane ulti sallayacağım. Belki tutar. Tuttu. Hemen onu ES'sini atmadan şöyle keselim. Burayı da pushlayalım arkadaşlar. Böyle yani dostlarım. Başka anlatabileceğim bir şey yok hayatımda. Şimdi sizlerle beraberiz uzun bir süreden sonra. Sizlerle beraber tekrardan video karşısındayım. Ayrıca kamera işi. Oh shit. Burayı böyle bir şey olacağını biliyordum ama durdurulamaz oldu. Yapacak çare yok. Yani buraya totemsiz girdik. Sıkıntı oldu. Böyle bir hamle yapacaklarını düşünmem lazım. Onun dışında dostlar build'imizden birazcık bahsedelim. Ana iki core itemimiz var. Bir tanesi mahvolmuş, diğeri de itikasız Hydra. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar oto ataklara yönelik bir build bu. Yani itikasız Hydra ile mahvolmuş tamamen oto ataklara bağlı bir itemler bu build'de. Hani bu ikisini alırsak zaten güç patlaması yaşıyoruz. 60 AD artı bir de buradan 50 AD geliyor. Hani itikatsız çok güçlü bir item arkadaşlar. Gerek zırh deşmesi gerek verdiği yetenek hızı. Hani çok OP bir item aslında. Briar'a almanız gereken bir item. Bunun hazır manası çok azken şuna birazcık dalalım. Tam E'sini de attım. Tamam, birazcık dürtükledik. Bizi kesemez bu arada. Öyle hayallere dalmasın. Hatta ben dönüp keserim birazdan bunu. Bir Q'mun dönmesini bekleyeyim. Eğer devam ederse keseceğim. Tamam. Buradan geri kaçalım şimdi. Mavimize gidelim. Umarım Viego burada değildir. Umarım değildir yani. Bir atlayalım bakalım. Hop dedik, atladık. Hop. Tamam, Viego direkt mavimi löpürdetmiş. NP. Önemli değil. Şimdi biz de onun ormana gireriz. Botumuz kill alıyor mu? Ha, Viego bota inmiş. Şöyle bir çarpla alalım burayı. Ne yapacağız şimdi? Viego'nun bir CS'ine bakalım. 55 CS. Büyük ihtimal şu ikisini aldı. Kuşlarını gitmedi diye düşünüyorum. Şuraya bir tane ulti sallayacağım. Ağzın ortasını yiyecek o. Viego gelecek. Viego'yu dodge'layacaktım W'mle ama dodge'layamadım. Şöyle bir E ile adam itecektim. Onu da olmadı. Hiçbir şey yapamadık. Kaçalım buradan. Tüyelim abi. Vuracağımızı vurduk zaten. Bizim Volibear çok zor durumda. Volibear'a bir destek atmak lazım. Ama mahvolmuşum bitti. Hemen mahvolmuşumuzu alalım. Buradan top lane'e hemen ormanımızı clearlayıp tak tapa gidiyoruz abi. Yasuo'muz dive yiyor. 0-3. Klasik bir Yasuo gameplay diyebiliriz. Şimdi mahvolmuşluğumuz varken aşırı güçlüyüz. Bu Irelia'nın da çok fazla kaçabileceği bir yer yok şu an. Bize devam ederse ölecek. Tamam. Atlayacak mısın?
Bana Q mu atacaksın? Ne yapacaksın abi? Yapacak anlamadım yani adam ne yapacağını çok. Yapabileceği çok da bir şansı yoktu zaten de neyse. Void'lerimiz 3. Gayet temiz. Şimdi buradaki Void'lere devam edeceğim ama bilmiyorum şu an. Chat bende muteli olduğu için şu an trollüyor mu trollüyor mu? Aha. Buna niye oynamıyoruz? Şöyle bir tarayıcı basalım. Bak burada totem varmış. Totemleri Q atabiliyorsunuz dostlar. Unutmayın bunu bilin. Rek'Sai'nin tüneline kadar atabiliyorsunuz. İsterseniz size tam böyle full öğretici bir briar çekebilirim. Tabii sizin isteğinize bağlı. Siz bunu beğenilerle, yorumlarla gösterebilirsiniz tabii ki. Buna niye dalmıyoruz? Viego arkasında zaten. Buna gel abi. Viego bunun arkasında şu an. Yani şu an bu böyle bir hareket yapamaz çünkü. Kastamonu ayımız koşturuyor. Güzel. Şunlara bana aldırsa bile worth arkadaşlar. Şu void'leri alayım. Volibear'ımız var çünkü yani. Ayımız var. Ayımız kuleyi yer. Kuleleri ısırır bizim ayımız. Bunu da aldık. Tamam, buraya dalıyoruz. Burası win abi. Ama benim bir araya trolledi. Görünmez olunca karakter mal oluyor böyle. Buradan Ejder'e klikleyelim bakalım. Savaşçı çizmesi alın saldırı hızı için. Saldırı hızı önemli. Hareket hızı da önemli. Kareyle bağlayabiliyorsunuz çünkü bunu. Aa, bir dakika, burası troll. Buradan kapatmaya geliyorlarmış. Benim haberim yok. Bizim Yasuo öldü. Volibear de ölecek birazdan. Çok bir şansımız yok gibi. Şunu itebildik mi itemedik de. Yani kötü oldu. Volibear de ölecek şimdi. Adamlar buraya aniden beşledi. Yapacak çare yok. Ben kaybetsek de bu videoyu atacağım dostlar. Çünkü şöyle ki kanal bayağıdır videosu ve siz bayağı bir video istiyorsunuz. Bu beni çok mutlu ediyor dediğim gibi. Bu ne yaptı? Aa, nasıl ölmez o? Öldün kanka, çık. Çık oyundan. Ananı. Biz öldük. Dümenden biz öldük gibi. Ben ölmedim hala. Abi kimse mi ölmedi oradan? Vay am. <laughs> Kimse ölmedi lan. Bayağı unlucky oldu orası. Neyse şimdi buradan eğitik aslı gideceğiz. Bu build'i deneyin bu arada arkadaşlar. Gerçekten deneyin. Hem kırılgan olmuyorsunuz, hem vuruyorsunuz. Yani bayağı iyi bir build. Gerçekten bayağı iyi bir build. Yasuo bu kadar ölmeseydi şu an bu Irelia'da, Viego'da bayağı kolay ölüyordu aslında ama maalesef 0-4 ve ilk item hayalet dansçı. Neyse diyelim. Sıkıntı yok. Bir şeyler deneyeceğiz. Her oyun kazanılabilir düzeydedir. Bunu unutmadan devam edelim. Şimdi geldik Gromp'umuza. Ejder'e giremeyeceğim çünkü Viego'ya olabildiğince XP diff atmak istiyorum. <clears throat> Ejder de bayağı bir zaman kaybettiriyor bana. Hemen buradan direkt şeye gideceğim. Ormanıma döneceğim. Ormanımdan artık Ejder kalırsa Ejder alacağım. Kalmazsa da alamete gideceğim. İkisinden biri hala Yasuo ölmeye devam ediyor bu arada. Galiba Tier 2'yi açıp ölmüş. Yo, onu da başaramamış. Neyse sıkıntı yok. Biz devam edelim abi. <laughs> Dur bakalım neler yapabileceğiz. Oradan ne oluyor? Volibear'a bir şey geldi. Keseriz bu arada bunu.
Bu kadar kişi toplanmışız, bunu keseriz. Çok iyi. O da Volibear'a kaldı. İyi oldu abi. İyi oldu. İyi oldu. Volibear'ın mental düşmesin. Volibear çünkü güçlü bir çar. Hem de hastalık sopası var. <clears throat> İşimize bayağı bir yarar yani. Ama bottaki şu 4-0-8 Lulu benim canımı sıkıyor. Nasıl o kadar şey yapabiliyor bilmiyorum. AD Senna'mız var. Artık AD Senna oynanmıyor diye biliyorum. Oynanmıyor diye biliyorum ama bakalım. Yine Quinn geldi. Oradan baskın yedi. Öldü. Tamam, yine öldü. Yani takımım sürekli ölüyor şu an. 18'e 8 oynuyor takım. Şuraya doğru bir ulti sallayacağım. Geriye doğru gider belki dedim ama çok geriye atmışım abi. O ne ya? Buradan gidemem. Lulu ve Vayne nerede bilmiyorum. Bot side'dalardı. Hala bot side'dalar. Aynen öyle. Kapatırlardı beni. Adamlar bunu alırken ben de buna gireceğim. Umarım Irelia buradan geçmez. Geçerse çünkü bunu da trollemiş oluruz. Olabildiğince hızlı almam lazım. Alamazsam elimden öperler burada. Bayağı bir objektif kaybetmiş oluruz. Yasuo orada fightlama kanka ben buradayken ya. Yapma güzelim, yapma ya. Bak Viego da geliyor buraya. Ama fightlamayın abi ben burada alamet alırken. Çok ayıp sizin yaptığınız. Neyse artık gelebilirim. Şu gözü alalım. Oynayabilirim şu an. Şu an oynayabilirim. Şu an oynayabilirim. Gel. Yapma be abi. Niye kaçtın ki ya? Bak Viego da arkasından geliyor. Şöyle W yiyebiliriz. Bunu oynayabiliriz aslında ama biz buradan şeye gidelim bence. Quinn'e gidelim abi. Yoksa Quinn açacak. Açtı bile zaten kuleyi. Direkt bize E spamlayacak o karakter. Şöyle bir gidelim bakalım. Ulti fark etmez. Görüşüm kalkınca öldüreceğim seni. Hayır Yasuo, o kill benim kanka. Görüşmek üzere. O kill'i vermem Yasuo. Çok yani hiç kusura bakma. Hak etmiyorsun şu an. Bak burada yine kontrol totemi var. Yine kıramamışlar. Yani yazık. Şimdi adamın kuşlarına girelim. En son top side'daydı. Büyük ihtimal mavisini alacak o. Ya mavisini almak isteyecek. Biz de bunları alırız. İyi olur. Zaten bizim de çok fazla bir obje şeyimiz, ormanımız yok. Kampımız yok. Şöyle ready yoktur ama bir redine bakalım. Aynen ready yok. Şuradan bir şey kapatabiliriz belki bir adam gelirse falan. Şöyle bir hem kayıcılarına bakarız. Büyük ihtimal vardır. Şöyle çekelim, kuleye de gözükmeyelim. Gel abi. Bu arada pink ward olursa buraya bırakın bunları alırken. Baskın yemeyin durduk yere. Totem olabilir çünkü bazen koyuyorlar buraya totem. Veya burada oluyor totem. Yani bunlara dikkat edin. Şimdi buradayım. Burada bir tane totem var. Totem olabileceğini düşünüyorum. Ben burada 1v2 atamam. Lulu'ları var. Ve Lulu bayağı güçlü. Şöyle bir tane atacağım ulti. Aa, trolledik. Lulu'su gitti büyük tane base'e. Bir sonraki taklasını bekleyeceğim adamın. Çalıya girebilirsem Zor! Vayne'in ultisini unuttuk ya. Valla. Vayne'in ultisini unuttuk abi. Kaldığımız yerden devam. Şimdi totemlerimizi alalım. İki tane alabilirdik ama artık zaman kaybı abi. Bir iki saniye kaybedemeyiz. Kaybedemeyiz. Onu keseriz bu arada bak. O Quinn'i de keseriz ama Yasuo çok fena trollüyorsun dostum ya. Valla. Attığın gittiğin yerler hiç hayra alamet değil yani, sana öyle diyeyim. Baksana abi oynayış adamın. O ne?
İkiniz duvara vurup ben kaçarım abi. Hadi Allah'a emanet. Şuraya bir tane kontrol. Ama dostum, dostum yapma öyle şeyler. Ne yapıyorsun kanka ya? Adam delirmiş kanka ya. Adam nasıl dalıyor kanka? <laughs> Manyak herif ya. Şimdi ben bu adamla fightlayamam. Beni öper. Kule altına gitmesini bekleyeyim. Bari kule altında bir şeyler yapmayı deneyeceğim. İnşallah şurada totem falan yoktur ya. Gitmedi de şey altına, kule altına. Bu build birazcık pahalı arkadaşlar. Hele mahvolmuş ve itikas çok pahalı. O yüzden olabildiğince oyun başı kill almaya bakın. Hani aldığınız her kill bu build'in hızlanması için çok önemli. Hani asisttir, kill'dir her şeye göz koyun abi. Onlar sizin. Çünkü bu build gerçekten oyunu taşıtıyor. Oyunu taşıtmanıza yardımcı oluyor. Hele itikatsızdan sonra takımınız birazcık iyi oynarsa gerçekten bir şeyler başarabiliyorsunuz oyunda. Adamlar mesela benim mavime totem atıyor. Ama benim takım arkadaşlarım hiçbir şey yapmıyor mesela. Hani bu durumda. Böyle olmaması lazım. Bak adam ne ki özgüvenli özgüvenli geliyor buralara. Neden? Lulu'ları 4-0-8. Yani oluyor. Yapacak çare yok. Bizim Yasuo'nun oynayışa bak. Yasuo'nun gameplay'e bak. Bak sattı adam. Mesela takımın bunları değerlendirmiyor. Ben değerlendiriyorum. Adamların gözünü ben açıyorum adeta. Şimdi tapa ulti attım ama tutsa bile zor kesebilirim. Yani zor bela keseceğim gibi duruyor ama. Hadi bakalım deneyeceğim şimdi. Kestik gibi ya. Zor! İtikatsızımız mı olsa %100 kesmiştik. Bak %100 kesmiştik. Hani kesmeme gibi bir ihtimalimiz yoktu ama kuleyi aldırmadık. Hadi öyle bakalım. Şimdi bu build'den sonra arkadaşlar şu ilk itemden sonra artık ilk iki itemden sonra alabilecekleriniz size kalmış. İsterseniz Karabalta Yarık Gökyüzü, isterseniz Dominik Karabalta, pardon Dominik Ölümün Dansı. Yani kafanıza göre tahsildar alabilirsiniz. Her şey alabilirsiniz. Ben şimdi tahsildar alacağım. Neden? Çünkü bana kill lazım. Çünkü aldığım killlerden bana ekstra para lazım. Hani olabildiğince itemi hızlandırmam lazım. İlk item tahsildar veya mahvolmuş alabilirsiniz ama Viego gibi böyle dövüşçü şampiyonlara karşı, canı fazla olan şampiyonlara karşı mahvolmuş alın. Kha'Zix'tir şeydir, onlar tahsildar alabilirsiniz. Onlardan yana bir sıkıntı olmaz. Alamet de trolle gitti bu arada. Alameti hiç kullanamadık bile oyun başından beri. Kötü oldu. Çünkü takımımız gerçekten berbat geldi yani. Canlı canlı görüyorsunuz siz de. Bu adam yine bizi kesebilir. Umarım kule altına doğru gider ama gitmiyor gibi. Volibear'a gidiyorlar. Volibear gene mi öldü? Volibear yine ölecek orada. Çünkü Irelia geldi. Buraya bir tane ulti sallayayım. Bok gibi attık ultiyi. Evet. Geri dönebiliriz buradan. Duvara atılacak. Evet. Bastan bir faydası olmayacak ya. Anla ki burası. Takım çok iyi kapatıyor. Karşı takım çok iyi kapatıyor. Bayağı ezici üstünlükle bizi kesiyorlar. Yani 0-8, 0-4, 5-9 kötü oldu yani. Yapacak çare yok arkadaşlar. Maçı burada çok iyi anlatamadım. Kusura bakmayın. Çünkü karşı takımın halini görüyorsunuz. Kötü oldu. <laughs> LoL'ün geldiği nokta 2 diye paylaşabilir miyim acaba yani bu videoyu? Paylaşabilirim. Vallahi paylaşabilirim öyle de. Dur bakalım. Yine belki kazanırız diyelim. Belki bir kazanma ihtimalimiz vardır. Bakalım.
Bakalım. Dün bu build'de gerçekten dediğim gibi 2000 aldım. Rahat 2000 aldım. Hani KD olarak da güzeldi her şey. Tatlı tatlı winimizi aldık ama top lane'lerimiz iyi geldi tabii yani. Top lane'lerimiz vurdurmuyordu. Mid lane'lerimiz vurdurmuyordu yani. Kötü yani. 0-9 baya kötü. Kontrol totemine dalacak mı lan? Dalmadı adam. Adam redimi çaldı tüydü baba. Yani adamın rahatlığa bak. Adam çok rahat. Normal. Şimdi Volibear'a gidiyor. Gel gel buraya gel. Bekle. Gel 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 gel. Hadi dostum. İlk itikası sonra W. <laughs> Abi bu adam ne olmuş böyle ya? <laughs> E bile basılı tutamadım. Oha! Oha! Yasuo tebrik ederim seni dostum. Gerçekten tebrik ederim ya. Vallahi seni tebrik ederim ya. Eğlendim. Vallahi eğlendim ya. Şu oynayışlara eğlendim. Ya belki ben de orada hatalı oynadım. Ya oynadım oynadım ama arkadaşlar adam 17 level, ben 13 level'ım yani. Adamın aldığı bak onun da kule altını keser. Öyle diyeyim size. O EYS de ölmüştü mesela Jhin. Ama şimdi şu adamı kesmek için bir şansımız var. Şuraya doğru bu ulti sallayacağım. Çok kötü attım yine. Klasik ultiler. Oradan tüyer o adam ya. O adamı tutma gibi bir lüksümüz yok artık. Hadi bakalım. Şöyle itikaslı W. O kill de gitti. Viego buraya gelmez herhalde ya. Gelirse de kaçarım zaten. Hatta gelmeden şöyle hop. Ne haber? Viego arkasında mı acaba? Gidiyorum ama ben. Ya adam tüydü. Baron Nashor gidebilir şu an. Adamların rahatlıkla alabileceği bir yerde şu an. Ve Viego geldi. Ya işte abi. Viego nerede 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 diye diye adam bizde patladı yani. Yazık oldu bize de. Zaten bu videoyu çekmemin amacı hem size bu build'i göstermekti hem de hayatımı anlatmaktı. Yani bu olan süreçte, bu video atamadığım süreçte neler de oldu, neler değişti, neler yaptım bunlardan bahsetmekti. Adam akıllı bir build videosunu gerçekten düzgün bir takımla gösterebilirim. Hani onun dışında gösteremem yani gördüğünüz şurada kill'im bile secure'lendi yani. Bu build vuruyor mu? Vuruyor arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Hani bu build'i girip kasabilirsiniz ama böyle maçlarda benim gibi tahsilleri kliklemek yerine Karabalta'ya ve Ölümün Dansı'na klikleyin. Ölümün Dansı'na tıklarsanız bu Irelia %100 yani. Mesela şurada hiçbir şey olmazdı bize ya ölümün dansı olsaydı. Yani İtikas Hydra erken bitmiş olsaydı zaten yani hep böyle olsaydı, şu olsaydı, mu olsaydı yani hep koşullu şekilde yenebiliyoruz şu an adamları maalesef. Çünkü adamlar çok kasılmış. Yani çok kasılmışken bir şey yapamayız maalesef. Şu an hiçbir şey yapamayız yani adamlar, öyle diyeyim size. Gördüğünüz gibi bak İrelia nasıl coverlıyorlar. Bütün takım cover atıyor. Bak şu an nasıl kesiyor Yasuo'yu falan. Ya burada yapabildiğimiz çok bir durum yok arkadaşlar. Mesela böyle sattığı durumlarda takım arkadaşlarım bunu değerlendirmesi gerekirken kimse hiç kimseye klik atmıyor. İzliyorlar uzaktan. Bunun olmaması gerekiyor. Hani böyle şeyler kötü. Böyle şeyler ya olmaması gerekiyor yani abi. Bu adamların böyle oynamaması gerekiyor. Bir tane ulti sallayalım Lulu'ya. Arkasında kimse yok diye biliyorum.
Ama aldık o kill'i ya. Çok geç attın ultiyi dostum. Var şu Viego ölsün diye atladım adama da ben öldüm ya. Neyse Viego da öldü. Güzel. Bir anda şey yaptık ya. Neş alırsınız yazalım. Neş girin. Kuleyi boş vermeleri gerekiyor şu an. Olabildiğince baronu almaları gerekiyor. Çünkü Viego yok. Hiç kimse yok yani şu an. Onu çok kolay eritirler. Hatta ben bu item dururken ben gideyim ölümün dansına tıklayayım arkadaşlar. Belki bir kazanma oranımız vardır gibi. Şu ölümden sonra anlayamadım. Ben de pek bilemedim yani. Çok da güvenmiyorum ama bakacağız. Bakacağız abi. Tabii ki bu build'in aynısını kasmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani savaş çizmesi yerine ne bileyim çelik ninja tabi alabilirsiniz, Merkür alabilirsiniz. Yani karşı takıma göre. Karşıda çok fazla CC vardır abi. Alırsınız abi direkt Merkür mesela. Veya Yasuo Yone vardır. Hani iki tane böyle Irelia falan, hani böyle 3 tane 4 tane oto ataklara dayalı karakter vardır. Ninja tabi alabilirsiniz. Yani bu build'i değiştirebilirsiniz özgürce. İlla bunu kasmak zorunda değilsiniz. Ama mahvolmuş ve itikatsızı mutlaka mutlaka alın. Çünkü hasar kaynağı zaten buradan geliyor. Devamını siz değiştirebilirsiniz. Ama bunun önceki iki zaten olay bu build'in olayı bu iki item. Hani kesmeye özen gösterin. Orada ben siz TF yapmayın bu arada, ağır kaybedersiniz. Umarım yapmazsınız derken Yasuo'nun girişe bak abi. Yasuo'nun kliklere bak dayı. O nasıl bir klik ya? Şuradan gidelim. Viego bize W trolledi bu arada adam. Trollemişken burayı kaybetmeyelim ya. Tamam. Ne kule yok ya abi. Çok bekletti bu da. Yani kazanma gibi bir lüksümüz yokmuş arkadaşlar. Adamlar bunu bize anlattı. Neyse dostlar, böyle bir video oldu. 42-20 bir lose aldık. Yani yapacak çare yok. Adamlar çünkü bayağı birleşti. Olur öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Burada şimdilik burada bitsin video. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.